Selamünaleyküm <clears throat> sevgili izleyicilerim. Keşif Arazi Ajansı'na hoş geldiniz. Keşif Arazi Ajansı'nda neredeyiz? Balıkesir Gönen'deyiz. Gönen'de kırk dört bin altı yüz otuz altı metrekare, kırk dört bin altı yüz otuz altı metrekare iki ayrı tapudan oluşan bir çiftliğimiz var, cevizliğimiz var. Gördüğünüz gibi iki kat, e, ev var. Ev yaklaşık yüz yirmi metrekare, iki katlı ev. E, yani yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz kırk metrekare öyle diyeyim. E, yine yanında da yüz metrekarelik de bir kapalı alan var. Yani, e, cihazların tesisatını koyduğu bir yer. Damlama sula-, sulama sistemi var, suyu var, elektriği var, hazır, e, sobası var, e, işte tarım aletleri var, içinde makineler var. Her şeyi, her şeyi tam, e, bir çiftlik. Yaklaşık yedi sekiz yaşında cevizler, e, sulanabiliyor. E, kendi suyu var, güneş enerjisinden elektriği var. Gönen'e de yaklaşık on yedi on altı kilometre, on altı on yedi kilometre mesafede. E, bu asfalt yol Balıkesir Balya yolu, Balıkesir Balya yolu, e, ve tabii ki bu imarlı, ruhsatlı bir, e, yapı. E, her şey izinli, güvenlik kameraları da var. E, bu yer satılık. Bu yeri kim alır? <clears throat> Valla bu yeri böyle doğada yaşamak isteyen, havadar bir yerde yaşamak isteyen, çiftlik yapmak isteyen varsa tabii bir de parası olan alacak. Çünkü altında fiyatı yazıyor. E, parası olan için bu yer hiçbir şey. Ama parası olmayan için, e, kişiler altına saçma sapan yorumlar yazabilirler diyorum ben. E, hep beraber şimdi çiftliğin detaylarını izliyoruz.
Evet arkadaşlar, işte çiftliğimizin detaylarını izliyoruz. Ee, üzüm de var. Üzüm var mı? Üzüm, evet. Şu üzüm. Al, üzüm de koparalım. Evet, üzümleri gördün. Su deposu var. Ee, bak kapı numarası var arkadaşlar. Çok önemli. Bak şu kapı numarası var ya. Bak yüz elli dört kapı numarası. İçeriği açmıyorum. Ee, efendim işte çiftliğimiz bakınız. İki katlı görüyorsunuz. <clears throat> Yaklaşık herhalde doksan doksan yüz seksen metrekare olabilir. İki katlı çiftlik. Evet. Beton <clears throat> bak bunlar falan dahil. Ad, e, avlu tazelenecek, gelecek, direkler gelmiş, yapılmamış. Kim alırsa o yaptırır. Çiftliğin etrafına gidiyorum. Şöyle bakınız. Evet. İşte cevizleri görüyorsunuz. Allah Allah. Burada tavuk da var. Aa. Aa, her gün gelen giden var herhalde. Evet işte burası. Evet, cevizlerimiz bakınız. Ee, bol miktarda ceviz var. Tekrar çiftliğimizi farklı açıdan gö- görüyoruz. Evet, su deposu, su deposu karşıda. Evet, çiftliğimizi görüyoruz. İki katlı ev buradan daha muhteşem gözüküyor. Ee, aşağı doğru iniyoruz. Hafif meyilli tabi tarla. Asfaltta tam cephe. Evet, işte havuzumuz da karşıda, havuzumuzun olduğu yerde bol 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 üzüm var. Su deposu burası arkadaşlar. Su deposunun etrafında kara üzüm var. Gerçekten dehşet güzel. Evet, böyle geldik. Bak burada bir yol devam ediyor gidiyor. Devasa bir su deposu var. Üzerine çıkamıyorum su deposunun. Yoldan gözüküyor ama drone ile çekeceğiz orayı. İşte arazimiz karşısı. Şuradan bakıyoruz. Evet. Kademe kademe teraslama yapılmış burada. Ee, ceviz ağaçları. Bak, üzerlerinde ceviz var ama e, bakım istiyor tabii sahibi. Fazla bakamıyor. Evet. <clears throat> Yol, yol burası. Asfalt hemen üst kısım. Ee, evet. Bu yol devam ediyor. Ee, karşıda da köyümüz var. Köye yaklaşık iki kilometre mesafede. Gönen'e de on altı kilometre mesafede demiştik.
Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. yüz satılık köy evi kanalımıza hoş geldiniz. Keşif Arazi Emlak Ajansı olarak çok güzel bir proje başlattık. yüz satılık köy evi projemiz şudur. Elinizde kendinize ait satılık köy eviniz var veyahut da emlakçısınız veyahut da yetkilisiniz. Satılık köy evinizi satmak istiyorsunuz. Bize kamera, cep telefonunuzla fotoğraf ve videolarını çekip WhatsApp'tan bize gönderiyorsunuz. Ama en az on fotoğraf olsun, üç dört tane de kısa video olsun ve yan olsun. Bize gönderiyorsunuz. Biz muhteşem bir montaj yapıp seslendirip e, bunu yayınlıyoruz. Bu kanalımızda yayınlıyoruz, satışa sunuyoruz. Sonra bunun linkini size atıyoruz. Siz de bunu sağınıza solunuza çevrenize yayabilirsiniz. Satmak için e, siz de uğraşabilirsiniz. Yani köy evinizi birlikte satalım projesi bu. Beraber satıyoruz. Diyelim ki köy evini siz sattınız. Bizim yayınla sağ, paylaşarak gösterme imkanına sahip oldunuz ve sattınız. Ee, bizi arıyorsunuz, diyorsunuz ben köy evimi sattım. Sağ olun diyorsun. Biz onu yayından kaldırıyoruz. Yani güncel olması için bize bilgi vermeniz lazım. Eğer dilerseniz, içinizden geçerse, e, bizim vesilemizle satmış iseniz şayet e, bize cüzi bir masraf e, ve katkı payı gönderebilirsiniz. O miktarını siz belirlersiniz. Ama köy, köy evinizi biz satmışsak sizi arıyoruz. Köy evinizi sattık, satışa gideceğiz. E, satıyoruz. Sizden herhangi bir ücret, komisyon talep etmiyoruz. Karşı taraftan alıyoruz. Karşı taraftan da az bir ücret alıyoruz. Yani e, burada e, çok satış az kar projesi başlattık. Köy evinizi birlikte satıyoruz. Bizden köy evi almak isteyenler, onlara sesleniyorum. Burada tam satılık yüz tane güncel köy evi var. Girin, bütçenize uygun, Metrekaresine uygun, bölgenize uygun neyi bulursanız bizi arayın. Ben bu yeri almak istiyorum. Size yardımcı olalım. İsterseniz mal sahibiyle de görüşürüz. Pazarlık da yaptırırız. Hiçbir sıkıntı yok. Çok az, cüzi bir masraf ve komisyon karşılığında bu evi satın alabilirsiniz. Böyle güzel bir proje ve kampanya başlattık. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. Herkes satılığını bize bildirsin. Satın almak isteyen de buradaki köy evlerimizden birisini satın almak isteyen de bizi arasın. Yardımcı olalım diyoruz biz. Az kârda bereket vardır diyoruz. Az kâr, çok satış. Telefon numaramız sıfır beş yüz otuz altı altı yüz altı yirmi yedi otuz. Bu benim kendi numaram. Buna fotoğraflarınızı çekip atabilirsiniz. Bizi arayabilirsiniz. Alttaki numaralardan herhangi birine de ulaşabilirsiniz. Bana ulaşamadığınız zaman o numaralardan birisini atarsınız. Sizin köy evinizi bu şekilde çeker, koyar, yayınlar, satarız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. Telefonlarınızı bekliyorum. Keşif Arazi Emlak Ajansı olarak Marmara'da, Trakya'da ve tüm Türkiye genelinde çalışıyoruz. Hiç fark etmez. Türkiye genelindeki bir evinizin reklamını, tanıtımını, satışını yapabiliriz, yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun.